Yukarıya geldi. Şimdi bunu bozmanın yolları var. Ben bunu böyle direkt kafa kuvvetle bozamam. Yani ben yüz, iki yüz kilo bench press de yapsam anladın mı? Adam beni sıkıştırdıktan sonra buradan çıkartmam zor olur yani. Çok zor olur. Ama şurada kendime haklı bir boşluk yaratacağım. Bak iyi izle. Dirsek aşağıda. Burada boşluğu Kumikata'yı bozdum. Şimdi kontrol bende. O gelmeye çalışacak. Gelmeye çalış. Aşağıdan gelmeye çalış. Yukarıdan gelmeye çalış. Aşağıdan bir daha aşağıdan geliyor. Bir daha yukarıdan gelirken gel. Adam bozdu. Yukarıya geliyor. Aşağı geliyor. Bir daha yukarıya geliyor. Mesela. Yani bu size kalmış. Ama önemli olan burada bizim için püf nokta o dirseği kullanabilmek. O dirseği nasıl kullanıyor? Aşağı, yukarı. Sadece bunu çalışacağız. Ondan sonra yaptığınız tekniğe göre onun modelini yapın.
Bir de ben bunları yaparken e, beni engelliyor. Ben de onu almaya çalışıyorum. O arada e, kafam burada aslında. O yüzden tekniği çok rahat çıkartabiliyor. O benim o an açık veriyor. Ben Kumikata tutmadığım için o an tutuş onda, avantaj onda. Benim bir an önce tutmam lazım. E, o yüzden saldırmıyorum ve bu arada açık veriyorum. Çok rahat. O açıdan o teknik yapınca zaten sonuç çıkıyor yani.
Önemli olan orada kendinize şu boşluğu yaratmanız.
Evet, bak boş. Şimdi ne yapacağım? Bunun üstüne gitmeye çalışıyorum.
Şimdi burada, burada benim spesiyel tekniğim de bu. Benim spesiyel tekniğim o. Yani onu yaparsın. İster alırsın Kumikata'yı çık. Otoshi. Ondan sonra Maruti Seoi Nage, Çubata, Koçmaki.
Koçmaki.
Yani önemli olan da kendinize boşluğu yaratın. Şu boşluk.
Bak Erdinç'i de getirebilirim.
Sırt rahat, bozdu. Şimdi bu. Yukarı gelirken bu, aşağı gelirken
Sedat'a söylerim. Mesela devamlı Koçmaki yedim.
mesela.